Artık deniyor ki insanlık geçmişinde hüviyetini, iyilik hüviyetini din üzerinden kodladı ve kendisini buna mecbur etti. İlişiğine cehennemi vesaire kordu. Şimdi artık evrimini daha ileri bir noktaya taşıdığı için din gibi bir araca ihtiyaç duymuyor artık. Doğrudan iyilik hüviyetini kabul edecek bireyler o düzeye geldi. Yani artık iyiliğe kendi çapında bir yaratan, azap etmesi, cezalandırması faktörü olmaksızın tutunabilir artık iyiliğe. Böylece Allah denen, din denen şey geçmişte ahlakın, iyiliğin topluma aşılanabilmesi için oluşturulmuş bir araç gibi kalıyor. Ve insanlık bu evrime daha da devam edecek. O yaklaşıma payanda olan bir düşünceye doğru veya onlarla bir şekilde kesişen boyutları olan bir yaklaşıma evriliyor. Demiyorum ki bu onu demek istiyor. Fakat orayı çok vurgulayınca işte hele hele kalkıp da böyleyse o zaman Allah'ı tanımasının da bir anlamı yok. Okuduğu Fatiha'nın da, kıldığı namazın da. Ya bir ağzını açıyor, cami cemaatini yerinde yani bir kişiyle ilgili konuşmuyorum, bir anlayışı seslendiriyorum. Cami cemaati de o hacı hocaları biz biliyoruz. İşte üçkağıtçılar, alışverişleri şöyledir, bilmem ne böyledir. Böyle olup da bunların şeylerine, karalamalarına malzeme olanlar kuşkusuz yanlış, ağır bir kusur içerisindeler. Fakat camiye giden, Rabbini tanıyan, yanı sıra kusur işleyen kimseleri hiçe saymak, öte yandan Rabbini tanımayan, camiye gitmeyen ama güya kusur işlemeyen insanları yüceltmek de neyin nesi oluyor? Hani biz Allah Azze ve Celle'yi tanıyalım da kusur işlersek bile dönüp bağışlanma dileriz, Rabbimiz mağfiret eder üzerinde birleşmiştik ve hepimiz kendimizi bunun paydaşı kabul ediyorduk. Kimimiz az, kimimiz çok. Sanki kusursuz bir hüviyete kavuşmuşçasına şimdi kusur işleyenlerden onların dinlerini, imanlarını da nefyedecek bir tavra doğru niye evriliyoruz? Hayırdır, buradan nereye çıkacağız? Halbuki biz tersini söylüyoruz. Kusurlarımız hepimizin mevcut. Yanlışlarımız hepimizin mevcut. Rabbimizi, şükür ki Rabbimizi tanıyoruz. Dönüp de ondan bağışlanma dileyeceğimiz bir Rabbimiz var diyoruz da birbirimizi hak üzere, iyilikler üzere, sabır üzere desteklemeye, telkinde bulunmaya yöneliyoruz. Böyle bir sürecimiz var yani. Yoksa kusursuzluğun tesis edildiği ideal bir düzlemden bahseden de kim? O nereden çıktı ki öyle bir şey varmışçasına kalkıp tersinden insanların dinlerini, imanlarını hiçe sayabilelim?